Bu adamın peşine gidecek.
Şimdi onun peş. Onun peşesine gidecek şimdi.
Adamın elinden bavulu alacak.
Alamayı. Alamay alamay.
Alamay mı? Bak şimdi. Ya.
İki üç yere uğrayacak o şimdi. Bir iki bir şeyler alacak.
İyi.
Ama alamayacak, çantayı alamayacak.
O- Ondan sonra inek şaban çantayı alamayacak. Öteki arkadaş alacak.
Bir şey alacak şimdi adam bak.
Bana bir sandviç verir misiniz?
Bana da bir bardak su ver diyecek bak.
Bana da bir bardak su.
Alamadı yine alamayacak. Hadi bakalım. Al diye karşıdaki bir arkadaşı da. Aynı bağla.
Bavulunu aldı.
Nasıl aldım gördün mü? Ulan başkasının çantasını aldın. Yapma ya.
O başkasının çantasını aldım diyor. Yapma ya yine çoban da. Adam, adam gidiyor yine bavul elinde.
Leyla gidiyor bak. Bak adam gidiyor şimdi.
Ne adam.